Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Arkadaşlar aklımızdaki kişinin önce bir e, neler yapıyor, hayatında neler var bir öğrenelim. Biliyorsunuz ya da biliyorsunuz, duyuyorsunuz ya da doğru mu duyuyorsunuz aslında, bir önce onu öğrenelim. Daha sonra da bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zaman açıyorum kartlarımızı. Sizinle ilgili aslında kalbinden neler geçiyor. Bir bakalım arkadaşlar. Hemen odaklanıyoruz. Önce gündemi. Önce hayatında aslında neler oluyormuş ona bakalım. Evet, an itibariyle kişi diyor ki ikili ilişkilerde bir fırsat bekliyorum. Neyle ilgili? Harekete geçmekle ilgili. İlişkiye ivme kazandırmakla ilgili bir hareket eyleminden bahsediyor. Ama sadece henüz bahsediyor çünkü ikilemlerde. Özellikle bunda diyor benim artık net bir karar vermem lazım. Yani bu durumda hiç geride e, bırakılabilecek ya da bekletilebilecek bir şey değil. Aniden bu kararsızlığımdan birden yukarıya doğru yükselip çıkmam lazım diyor. Ve bunun için diyor ki sıcacık enerjiler. Yani bu durum, eğer bu konuyla alakalı bir karar verebilirsem, ikilemlerimden çıkarsam o zaman işte güneş enerjisi gibi sıcacık enerjilerle yeniden e, hayatıma çok güzel bir şekilde devam edebilirim dedi. Özellikle bakın fırsattan bahsetti. Hem net ve stratejik bir karar vermek hem de bunu uygulamaya geçirmekten bahsediyor aklınızdaki kişi. Yalnız eylemlerin en büyüğüyle gelmem lazım ve seni ikna etmem lazım diyor. Ama onun öncesinde kendimi ikna etmem lazım bu konuyla ilgili. Evet ve ne dedi? Somut adımlar dedi. Kişinin kendi gündeminde arkadaşlar, şimdi tabii soracağız, bu kendi gündem enerjisiydi. Bu kişi siz misiniz? Diyor ki ben bazı fırsatları değerlendirebilmem lazım, net karar vermem lazım. Hayatıma yeni ışıklarla devam edebilmem lazım. Ben böyle istiyorum, hayatımı yenilemek istiyorum, güzel şeyler olsun istiyorum dedi. E, ve bununla ilgili de arkadaşlar şunu söylüyor. Somut bir adım çok önemli diyor. Bu kendi kişinin gündemiyle ilgili ikilemlerden çıkması. Devam edeceğiz bu konuya. Evet, gündem enerjisinde evet diyor ki artık kendimi yeteri kadar e, bilgeleştirdim bu konuda. E, kitap okudum, böyle anlayın ama aslında söylemek istediği şu: bunu deneyimledim diyor ben. Evet, benim ikili ilişkilerimde hayatın içerisinde iş ya da aşkta bir karar vermem lazım. Ve e, diyor ki istediğim şeyler ile yaptığım şeyler farklıydı aslında. Onun için net karar vermem lazım diyor. Artık bunu bir karar verdim. Çünkü Bazı şeyleri diyor fark ettim ki insanları dinlemiyorum aslında diyor. Dinlesem e, onları anlayabileceğim. Belki de e, bu döngü içerisinde bugüne kadar kararsızlıklarım sadece kendi söylediklerimi dinlemek olmuştur. Karşı tarafı dinlemem lazım ki diyor. O zaman yeni enerjiler veya güzel başlangıçlar hayatımın içerisinde olabilirmiş. Ve e, kişi e, güvenle ilgili de bir sorun yaşıyor. Kendine güvenle alakalı. Neden? E, ne demiştik? İkilemlerden çıkması için net bir karar vermesi gerekiyordu ve devasal büyük bir eylem yapması gerekiyordu hayatına dair. Orada bir kendine çok güvenememiş. Çünkü somut taraftan yakalamak olayı biraz zor geliyor bana diyor. Daha e, gözle görülür, elle tutulur. Ama e, bunu yapabilmem lazım. Çünkü e, kendime de diyor çok üzüldüm son zamanlarda. Bazı fırsatları değerlendiremedim. E, ama şu an için farkındayım. E, bunu düzeltmem lazım. Çünkü son zamanlarda çok üzüldüm bu konuyla ilgili diyor. Ve anladım ki bir şeylere başlayabilirsem eğer hayatımın içerisinde somut olarak o zaman benim gecem artık sabah olacak dedi. An enerjiyle, enerjisi kişinin gündemindeki durumu bu. Tabii bu durum ikili ilişkiler, aşksal durumlar bakacağız. Burada sizinle ilgili aslında kalbinden ne geçiyor dediğimizde bakalım bunlar birbirini örtüştürecek mi arkadaşlar? Evet. Ne dedi? Tabii arkadaşlar diyor ki aslında sizi gördüğü yer çok bir e, böyle aile olunabilecek, materyalist anlamda da tamamlanabilecek, aynı fikirleri paylaşılabilir. Belki ekonomik, kültürel, sosyal her anlamda birlikte olabileceğim bir insansın. Dikkat ederseniz somut adım demişti. Materyalist bir karttır, yine materyalist bir kart. Evet diyor ki kalbimden aslında bunlar geçiyor. Seninle tamamlanmak, hem duygusal olarak tamamlanmaktan bahsediyor. E, aynı zamanda da bu tamamlanma diyor e, ilişki daha yukarıya kadar çıkar. Arkadaşlar şöyle alacaksınız. İlişki belli bir yerdeyse size göre, yani bir yukarıya doğru çıkıyorsa, orada bir sekmeye uğradıysa sizinle ilgili konularda daha aile olabilme durumunu anlatır. Ama küsseniz, bakın biz kartları açarken değil mi aklınızdaki kişi diye açıyoruz. Küs, ayrı, dargın. Bunların birden bir aile olma durumu olmaz. Bunu da nasıl alacaksınız? Barışmayı alacaksınız arkadaşlar. Size gelen eylemleri alacaksınız. Ben senin olmak istiyorum, evet. Ve evet çünkü e, istemeyerek diyor e, gittiğim durumlar var. Senden istemeyerek gittiğim durumlar var diyor. Peki neden gitti? Anlatalım. Çünkü evet sen çok büyük fırsat bekledin. Şimdi arkadaşlar ben size hemen şunu okutacağım. Kendiniz anlayacaksınız. İki kart, bakın eş kartları alt üst geldi. Aynı sırada geldi. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım çoğunuz uyumlanacaksınız ama kolektif bir okuma sıralamasına dikkat edin. Fırsat bekliyordu. Bakın aynı kartı aşağıda sizin enerjinizde verdi. Bu kartlar aynı karttır. Müthiş. Enerjinize sağlık. Şimdi diyor ki arkadaşlar Evet, sen benden bir fırsat bekledin ama ben bunu yapamamıştım. Neden? Çünkü somut adım atmam gerektiğini fark etmiştim. Bu da demektir ki arkadaşlar gündemindeki konu sizsiniz. Şimdi geldiğimiz noktada size şunu söyledi. Evet, istemeyerek gittim aslında. Seninle olmak çok güzel, çok müthiş, evet. Ama senin istediğin gibi bir fırsat, bir eylem ben bunu da yakalayamadım. Yani size karşı barışma te- durumundan bahsedebilirsiniz. Veya ilişkide sürekli gel gitti gel gitti sizin istediğiniz gibi bir şey oluşturamadığından bahseder. Hepiniz üzerinize alınabilirsiniz arkadaşlar. Ama evet ben e, bu artık bakın iki ikilem kartı, yani ben artık bu hareketsizliğimden çıkacağım diyor. Evet, artık benim bu kararı vermem lazım. Sen çok haklısın. Ben artık bu hareketsiz durumumdan çıkmam gerekliliğini farkındayım. Çok güzel bir açılım arkadaşlar. Hepiniz beğenin. İlk defa denk gelen arkadaşlarım abone olun. Kolektif okuma ama bakın yaşayacaksınız. Çoğunuz uyumlanacaksınız. Bu kadar senkronize çıkmaz kartlar çünkü. Diyor ki bazı acıları yaşamam gerekiyordu benim hayatım içerisinde. Demek ki senin bu boşluğunu anlayabilmem için. Çünkü aramızdaki durum tamamen sadakat ve doğruluktan geçiyordu. Burada bir sıkıntı yaşadık dedi. Size karşı olan özellikle başka bir enerjiden bahsetmez. Durumunuza göre alacaksınız. Söylediklerini yapmamak da bir sadakatsizlik. Bazı şeyleri ertelemek de bir sadakatsizlik arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Arkamı dönüp gittim ama diyor bazı diyor söylediğin şeyler vardı senin. E, eylemsiz kaldığıma dair bazı şeylerde. Orada da diyor e, aslında istemeden gittim ama orada da bir gururum diyor. E, biraz canımı sıktı diyor aslında bundan kaynaklı olarak gittim diyor. Söylediklerinin altında ezildiğim için gittim diyor aslında doğruyu söylemek gerekirse ama şimdi aslında bazı e, sırlar da var aramızda. Bu sır neydi? Sizin e, onu beklediğinizi biliyor arkadaşlar. Ama diyor ki sen de biliyordun benim zaten sana bu şekilde henüz gelemeyeceğimi. Çünkü benden direkt olarak istediğin şey somut şeyler. Yani gelgitli enerjilerde ise artık bir kal. Ya da telefon engeli arkadaşlar, sosyal medya engeli, daha basit engeller gibi gibi hani böyle e, onların artık yapılmaması gibi e, bu enerjilerden çıkmamı istedin diyor. İşte orada biraz diyor e, ben bir zorlandım çünkü aramızda bazı sıkıntılar vardı. Sana bir şeyleri yapamamamla ilgili, senin istediklerini sunamamamla ilgili aslında diyor. Oradaki yine yetersizlik bendendi ve ben bu yetersizlik duygumun altında ezildiğim için aslında arkamı döndüm gittim diyor. E, tabii enerjisel olarak olayın üzerinde kalıp mücadele edemez miydi arkadaşlar, değil mi? Şimdi bir, öyle de bakabilirsiniz ama şimdi biz onu okuduğumuz için orada gitmesi ona daha kolay gelmiş aslında. Çünkü sizin beklentilerinize karşılık veremeyince öyle arkayı dönüp istemsizce gittiğini anlatıyor. Ve diyor ki evet ben ikilemlerdeyim ama çözüm artık çok yakın. Çünkü e, sıkıntılar geçecek dedi, ben ikilemlerden çıkacağım. Bakın arkadaşlar kendiniz okuyun lütfen kartı. Diyor ki su akacak, yolunu bulacak. Sakın bu sıkıntılar geçmeyecek zannetme, kendini bunun içinde üzme diyor arkadaşlar.
Devam edeceğim. Evet, devam edeceğim kalbinden geçenlerde. Çok güzel. Aniden bir video çekmek istedim sizin için. Demek ki anlatacakları vardı aklınızdaki kişinin gerçekten. Evet, diyor ki e, şu an e, belki e, kalbimi dinlemem lazım ama bazen zihnimi dinliyorum diyor. Çok niye onu da fark etmiyorum. Aslında orada bir tezata düşüyorum diyor. Yani sizinle ilgili konularda zihinde ve kalpte farklılıklar yaşadığını, dolayısıyla e, daha zihin çalıştığını, daha mantıksal çalıştırdığını. Ama bu da ne demişti? Önce zihin ama daha sonra hareket eylemi demişti değil mi? Ve sonra diyor ki e, kalbinde sizin ona en doğru kişi olduğunuzu anlayacak diyor kart. Bu nedenle aslında düşünceme mi kalbime mi odaklanayım diye biraz şaşındığından bahsetti. Ama sonun sonu kalbe gelmiş arkadaşlar. Çünkü diyor ki yoğun duygular. Bakın akabinde şu an gerçekten e, ben mutluyum ama çünkü sana karşı çok fazla yoğun duygu hissediyorum diyor. Ümit ediyorum şu an görüşmesek de e, bu duygularımı sana iletebiliyorum aslında dedi. Ve sana çok büyük arzu duyuyorum diyor arkadaşlar kalbinden geçenlerde. Hatta dahası var dedi. Bakın dahası var. Ve diyor ki aslında seninle konuşmayı, sosyal medyadan, cep telefonundan sohbet etmeyi çok seviyorum. Evet, e, bunu farkındayım ama yakında senden daha fazlasını da isteyeceğim. Merak etme, yüz yüze buluşmak ve konuşmak istiyorum. Tüm bunlara rağmen bazı iletişimsizliklerimiz oldu ama bil seninle konuşmayı seviyorum diyor arkadaşlar bakın. An itibariyle özellikle kartları gösteriyorum arkadaşlar. Nasıl e, şu an kişinin size karşı olan şeylerin kendiniz de okumuş olun diye ve yeni bir hayat, istediğiniz partner bakın sizinle ciddi bir ilişkiye başlayacak dedi. Yaptık mı toteminizi? Hadi müjdemi isterim. Diyor ki istediğiniz partner sizinle ciddi bir ilişkiye başlayacak. Artık saklambaç yok, sır yok, inkar yok, zaman kaybı yok. Artık geçmiş yaşamını ve hayatını arkada bırakacak. Mevcutta bir ilişkisi varsa bu bitecek diyor. Güzel haberler arkadaşlar. Bir beğeni alır bence bu video. Ve e, diyor ki e, mevcutta bir ilişkisi varsa bu bitecek çünkü ona iyi gelmediğini ve bitmesi gerekliliğini fark etti. Yeni bir yaşam evresi başlatmak istiyor. Uzun vadede işler yoluna girecek. Biraz e, kişiyle ilgili arkadaşlar biraz sabretmeniz gerekliliğini söyledi. E, özellikle söylüyorum, kalbinden neler geçiyor dedik. Gündem enerjisinde sizi verdi. Yalnız kalbi belki de e, son birkaç videodur güzel çıkıyordu ama arkadaşlar bu kadar da net, bu kadar da anlaşılabilir. Özellikle e, hiçbir e, aramamız, konuşmamız yok Nermin Hanım. Durum ne diyorsanız şu anda biraz güvenin eksikliğinden bahsetti. Çünkü eylemsel olarak sizi karşılayamadığı için gittiğinden bahsediyor. Biraz da gurur kırıldığından bahsediyor. Haklı ya da haksız biz onu okuyoruz, o oradan bahsediyor. Ama zihnimle kalbim arasında bir karar verememiştim ama yoğun duygulara geldim diyor arkadaşlar. Ve dahası var. Peki son kart ne verdi? Yeni bir hayat, istediğiniz partner sizinle ciddi bir ilişkiye girecek. Arkadaşlar müthiş bir açılım diyorum.
Ve bunun akabinde diyorum ki bakın an enerjisiyle e, tam olarak mesela konuyla alakalı bu konuşmalarda, bu kalbinden geçenlerde bir iki kart daha ondan istedim. Yani aslında bunları kalpten geçirdi. Dille ne söyler bakalım bize, bir soralım bu durumla ilgili. Hadi bakalım odaklanalım. Geçmişin hesaplarını silip süpüreceğim dedi. Kavga, gürültü ya da anlaşmazlık durumları seninle kökleneceğim diyor arkadaşlar. Küslerin barışması olarak alıyoruz biliyorsunuz. İlişki belli bir yerdeyse, sektördeyse ayrılık vesaire ama bir üst safhaya çıkma durumu varsa o da bundan bahsetti. Aslında her şey yolunda diyor arkadaşlar. Bazen beklemek gerekir arkadaşlar, akışta kalmak, enerjinizi sıkıştırmamak, sürekli sorgulamamak gibi. Yorumlarda okuyorum arkadaşlar. Birkaç kez de söyledim. Çok söylemek istemiyorum ama bu kadar oldu gelmedi Nermin Hanım. Lütfen arkadaşlar, bireysel bir okuma değil. Orada yorum yapıyorsunuz, beğeniyorum, hoşuma gidiyor. Ee, ama yani gelmedi Nermin Hanım bitti mi diye sorarsanız şimdi bu kolektif okumalarda ben bunun cevabını nasıl vereyim? Olmaz ki. Yani doğru olmaz böyle bir şey. Bakın şu anda bu videoya denk gelen arkadaşlarım, yine söylüyorum, çoğunuz uyumlanacaksınız. Ama her birinizin uyumlanmasına imkan yok. İlişkiniz farklı, düzeni farklı, bitiş farklı, başlangıç farklı. Bu nedenle ilişkinizle alakalı benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşımdan arkadaşlar hiç fark etmez. Bir okuma yaptırmalısınız ki gerçekten aklınızdaki kişi aslında bunları düşünüyor mu sizinle ilgili? Bunlar sizin için, tamam bu bizim bireysel işimiz, bireysel danışmanlıklar ücretli ama onun akabinde yedi sekiz aydır seyrediyorum Nermin Hanım, dönen yok diye yorumlarda yazarsanız bu sizi bir e, kendiniz için bir moral bozukluğu olur. Belki siz bunu baktırmış olsaydınız zaten ilişkinizin bittiğini öğrenmiş olacaktınız arkadaşlar. Tamamen sizin için söylüyorum, lütfen saf niyetime inanın, olur mu? Şimdi çok güzel bir açılımda aklınızdaki kişinin kalbinden geçenler dedik. Müthişti. Hepimize şifa olmasını istiyorum aslında. Onu da özellikle söylemek istedim. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'ini niyet ederek açmıştım kartları. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim arkadaşlar. Ve öyle de oldu. Yapın bakalım toteminize. Hepimize şifa olsun.